Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Şubat 2021 Perşembe saat 22.51. 26 Şubat'taki yabancıların gece programı olan Gulfstream Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Gulfstream Park yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. 7'li plase birinci koşu ile 21.10'da başlıyor. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1100 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise önereceğim alternatif tekin rakibi konumunda çıkacak olan bir safkanı da aktaracağım. Önereceğim alternatif tek 2 numaralı Real with Harriet'ı tüm yarışseverlere alternatif tek olarak öneriyorum. Geniş oynayacak yarışseverler ise rakibi konumda çıkacak olan 8 numaralı Freki kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Yedili plasenin başlangıç ayağında 2 numaralı safkan alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler 8 numaralı safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 21.39'da başlıyor. Şartlı dişi 4 yukarı İngilizlerin 1700 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben denk safkanların bir arada olduğunu düşünüyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında yarışseverlere 6 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 4 numaralı McCain Dream diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 3 numaralı Sensa Million diyorum. Bu 4 ve 3 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olabilir. Geniş oynayacak yarışseverler ise sürpriz konumunda çıkacak olan 4 safkanı daha aktarmak istiyorum. Önereceğim 3. safkan 8 numaralı Cure Vizier diyorum. Daha sonra 4. olarak önereceğim safkan 9 numaralı Sky Snow diyorum. Daha sonra 5. olarak önereceğim safkan 5 numaralı Time to Step diyorum. Tuttuğum son safkan ise 2 numaralı Halama'yı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında 4 ve 3 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler ise 8, 9, 5 ve 2 numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 5 numaralı Vora diyorum. Önereceğim ikinci safkan ise 6 numaralı Chasing Hearty'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 5 ve 6 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı 3 yaşlı İngilizlerin uzun mesafe 1800 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın 3. ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Ekürü destekli çıkacak olan 4 numaralı Nuvon Agent'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında ekürü destekli koşacak olan 4 numaralı Nuvon Agent tek. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1100 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın 4. ayağında yarışseverlere 6 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 4 numaralı Trover diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 15 numaralı Try Me diyorum. Küçük kuponlar veya misli kuponlar için 4 ve 15 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geniş oynayıp sürpriz arayacak yarışseverler için ekstra 4 safkan daha aktaracağım. Önereceğim 3. safkan 8 numaralı Spade diyorum. Daha sonra 4. olarak önereceğim safkan 2 numaralı Compermiso diyorum. Daha sonra 5. olarak önereceğim safkan 12 numaralı Malibu Mandate diyorum. Tuttuğum son safkan ise 13 numaralı Little Dude'yi tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 ve 15 numaralı safkanlar küçük veya misli kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler 8, 2, 12 ve 13 numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın tabela ayağında yarışseverlere 3 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 1 numaralı Austrian diyorum. Bu safkanın sprint gücü gayet başarılı. Önereceğim ikinci safkan 5 numaralı Digital Footprint diyorum. Tuttuğum son safkan ise 6 numaralı Light Fury'yi tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında bu önermiş olduğum 3 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Aradan da gelecek olsa da kaliteli bir safkan 3 numaralı Rain diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 10 numaralı Lali diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 9 numaralı MCB Spring diyorum. Küçük veya misli kuponlar için 3, 10 ve 9 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra bir safkan daha aktaracağım. 6 numaralı Katniskan'ı geniş kuponlarda yer verilmesinin faydalı olacaktır. Gulfstream Park yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli 43 TL 20 kuruştur. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.